Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci derece denklemle ilgili Aydın Yayınları'nın T Y T Matematik kitabından bazı soruları çözelim. Mümkün olduğu kadar testin tamamını çözmeye çalışacağım. Zaten karşınıza çıkabilecek soru tipleri de diğer kaynaklarda da hemen hemen böyle. Bakalım bu sorular nasıl çözülüyor. Şimdi baktığımız zaman burada bize demiş ki işleminin gerçel sayıdaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada bir kök bulacağız değerli arkadaşlar. Delta kullanmamıza gerek var mı? Bakalım delta'yı nasıl kullanıyorduk örneğin. Biz delta eşittir b kare eksi dört A C diyorduk. Dolayısıyla burada b'si iki gördüğünüz gibi, hatta şunları yazalım. B'si eksi iki, a'sı x karenin katsayısı yani bir arkadaşlar. C'si de gördüğünüz gibi eksi sekiz. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman e, bu ifadenin deltası b kare eksi dört A C yani eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a'sı bir çarpı c'si de eksi sekiz. Bu işlemi yaptığımızda şurası ne geliyor? dört eksi dört çarpı eksi sekiz de artı otuz iki geliyor. Yani otuz altı olarak çıkıyor. Deltası bakın sıfırdan büyük olduğu için demek ki bunun iki farklı reel kökü varmış değerli arkadaşlar. Şimdi bunu bu soruya yönelik yaptım sadece. Siliyorum. Bakalım bunun köklerini nasıl ayırıyorduk biz? X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Şimdi biz böyle bir denklemin köklerini şöyle buluyorduk değerli arkadaşlar. Bakın burayı çarpanlarına ayırıyorum. X'e x diye. Eksi sekizi de yine çarpanlarına ayırıyorum. dörde iki diye ayırırım. Çapraz çarpıp topladığımda ortadaki terimi verecek bana. Şu terimi yani. Dolayısıyla şuraya eksi dersek sağlar herhalde. Bakın çarptığım zaman eksi dört x artı iki x oluyor. Ortadaki terimi vermiş oluyor. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman sağladığında düz alıyorduk sonra. Yani bu ifadenin aslında çarpanına ayrılmış hali x eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfır olur. E bu çarpımın sıfır olabilmesi için her iki tarafın da ayrı ayrı sıfıra eşit olması lazım. Dolayısıyla x eksi dört sıfır eşitse x buradan dört gelir veya x artı iki arkadaşlar sıfır eşitse x buradan eksi iki gelir. Demek ki benim çözüm kümem o zaman eksi iki virgül dörtmüş. Şimdi diğer soruya bakalım. Şunu nasıl geri alıyorduk biz? Neyse. Evet. Şunu tekrar evet, şuraya bakalım şimdi. Denkleminin köklerinden biri eksi bir olduğuna göre a kaçtır demiş. Değerli arkadaşlar, kök denklemi sağlar. Dolayısıyla bunu unutmayalım. Kök denklemi her zaman sağlar. Yani ben x yerine eksi bir koyduğumda bu denklemi sağlayacak. Koyalım. Eksi birin karesi artı a artı iki çarpı eksi bir eksi dört eşittir sıfır deriz. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman E, şurası eksi birin yani bir negatif sayının parantez karesi bir olur. Şu eksi bir de içeri dağıttığımız zaman eksi a eksi iki eksi dört eşittir sıfır olacak. Renk değiştirelim. Buradan eksi a'yı karşıya atarsak a olarak geçer. bir eksi iki eksi birdir. Eksi dört daha da eksi beş olur değerli arkadaşlar. Demek ki a eksi beş olarak çıkıyormuş. Devam edelim. M ve n birer gerçel sayı olmak üzere diyor. X kare gerçel sayılardaki çözüm kümesini sormuş bize. O zaman şöyle yapalım bunu. Çarpanlarına nasıl ayrılır? Şöyle yazayım bu denklemi. X kare eksi m artı n x artı m çarpı n. Şimdi arkadaşlar hemen sayı yerine harf gördüğümüz zaman gözümüz korkmasın. Yine aynı işlemleri yapacağız. Yani ben burayı şöyle çarpanlarını ayırırsam buranın çarpanları x'e x, şu son terimin çarpanları da m ile n'dir. Dolayısıyla ben çapraz çarpıp topladığımda ortadaki terimi verecek. Ortadaki terim de arkadaşlar bakın şurada eksi var. Gördüğünüz gibi şu eksi. Bu eksiyi içeride attığınızda ortadaki terimin katsayısı aslında eksi m eksi n oluyor. Dolayısıyla benim buna dikkat etmem lazım. Ben şunlara eksiye eksi dersem, bakın x ile eksi n'i çarparsam eksi xn, x ile eksi m'i çarparsam eksi xn, eksi xm. Yani burası aslında eksi parantezinde m artı n çarpı x oluyor. Gördüğünüz gibi ortadaki terimi vermiş oluyor. Dolayısıyla sonra ne yapıyordum? Düz oluyordum arkadaşlar. Dolayısıyla bunun çarpanlarına ayrılmış hali x eksi m çarpı x eksi n eşittir sıfır olur. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanması için ya burası sıfırdır ya burası sıfırdır deriz. X de buradan m veya x de buradan n olarak gelmiş olur. Yani cevap Adana. Devam edelim. Şuraya baktığımızda değerli gençler demiş ki bize x iki x kare eksi on bir x artı on iki. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Buraya baktığımızda bu denklemin kökleri x bir ve x iki ise ve x bir de x ikiden küçükmüş. Yani iki farklı kökü var. Ee, bu delta'dan mı yapsak bunu yoksa kökler toplamından falan mı yapsak? Şunu sormuş bize. Bir kere bunu şöyle yapsak kökleri direkt bulabilir miyiz? iki x kare eksi on bir x artı on iki eşittir sıfır dediğimizde burayı iki x'e x diye çarpanlarına ayırsak, karşı tarafı da e, altıya iki diye ayırsak şöyle olmaz. on bir gelmez oradan. Silelim şurayı. iki olmaz. üçe dört falan desek. Evet, üçe dört olur herhalde.
Şurayı o zaman üç, şurayı dört desek değerli arkadaşlar. Bakın. iki x ile dördü çarparsanız sekiz x, x ile üçü çarparsanız üç x oluyor. Ama tabii bunları eksi eksi yaparsak daha doğru olur. Çünkü çarpımları bana ortadaki terimi vermesi lazımdı. iki x ile eksi dördü çarparsan eksi sekiz x yapar. X ile eksi üç çarparsan eksi üç x yapar. Toplarsan da eksi on bir x olur. Dolayısıyla demek ki bunun çarpanlarına ayrılmış hali değerli gençler iki x eksi üç çarpı x eksi dört eşittir sıfır olacağından burası şöyle bir hal almış olur. Ya burası sıfır olacak ya bu çarpan sıfır olacak dediğimizde, yani iki x eksi üçü biz sıfıra eşitlersek x buradan üç bölü iki gelir. Veya x eksi dördü sıfıra eşitlersek x buradan dört olarak gelir. Benim köklerimden biri üç bölü iki, diğeri de dörtmüş arkadaşlar. Şimdi o zaman x birin üç bölü iki olması lazım. X ikinin de dört olması lazım. iki x bir artı x iki dediğine göre burada yerine koyarsak iki çarpı üç bölü iki artı dört, o da ne yapıyor? yedi yapıyor herhalde. Güzel. Diğer soruya bakalım. Denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X kare eksi dört x artı iki. Şimdi bunu herhalde çarpanlara ayırarak bulamayız diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden delta kullanmak daha mantıklı. Delta neydi? B kare eksi dört A C idi. Şimdi burada B'si gördüğünüz gibi eksi dört, A'sı bir, C'si de iki değerli arkadaşlar. Bunu getirip yerine koyduğumuz zaman deltası aslında eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı iki oluyor. Yani buradan şu gelir. Delta eksi dördün karesi on altı yapar. on altı eksi sekizden sekiz olarak çıkar. Şimdi ben deltayı bildikten sonra köklerimi rahat bir şekilde bulabiliyordum. Bakın delta da sıfırdan büyük olduğu için iki farklı reel kökü vardır bunun. O zaman benim formülüm neydi? x bir eşittir eksi b artı eksi kök diskriminant bölü ikiye ait. O zaman x bir ve x iki neye eşit olacak arkadaşlar? Veya x bir veya x iki diyelim işte. Aynı şekilde. Eksi b'si. B'si ne burada? Şurada eksi var tabii. B'si eksi dört olduğu için eksi b artı dört yapar. x bir veya x iki diyelim. Burası arkadaşlar dört olur. dört eksi b artı eksi, yani ikisini aynı yere yazmış olalım. Kök delta. Deltamız sekizdi. Bölü iki a iki çarpı bir. Yani benim köküm aslında dört artı kök sekiz dışarıya sekiz dört çarpı iki idi. iki kök iki olarak çıkar. Bölü iki.
Ve x iki de arkadaşlar dört eksi iki kök iki bölü iki olarak çıkar. Ben de her tarafı sadeleştirirsem, yani şu iki ile şunları sadeleştirirsem, bakın buradan x bir şöyle yazalım. dördü ikiye bölersen iki, iki, ikiler sadeleşir. Yani iki parantezini aldığımız zaman yukarıya, yukarıda iki artı kök iki kalır. Aynı şekilde burada şurayı iki parantezini aldığımız zaman pay kısmını iki ile sadeleştirdiğimiz zaman x iki de buradan iki eksi kök iki olur arkadaşlar. Demek ki benim köküm iki artı kök iki, iki eksi kök ikiymiş. Yani cevap Edirne'ymiş. Denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesini sormuş bize. Şimdi buraya baktığımız zaman dört üzeri x, iki üzeri x. Şimdi biz iki üzeri x sayısına a dersek burada değişken değiştirmek daha mantıklı olur değerli arkadaşlar. dört üzeri x sayısı neydi peki? dört üzeri x'i ben aslında iki üzeri x'in karesi diye yazabilirim bakın. E, iki üzeri x yerine de getirip a sayısını yazarsam buradan a kare eksi a eksi iki eşittir sıfır çıkar. Dolayısıyla a'ya a, ikiye bir dersek şuradan eksi gelir. Yani a ile eksi ikiyi çarparsan eksi iki a, a ile biri çarparsan a, topladığın zaman eksi a ortayı veriyor. Dolayısıyla bunun çarpanlarının ayrılmış hali a eksi iki çarpı a artı bir eşittir sıfır olur. Dolayısıyla a buradan iki veya a buradan bir olur arkadaşlar. Şimdi bu işlemin sağlanması için o zaman şöyle diyeceğiz biz. Zaten neye yerine a demiştik biz? iki üzeri x yerine a demiştik. O zaman iki üzeri x ikiye eşitse x birden bir olarak çıkar. Çünkü tabanlar aynıysa üstler eşitti biliyorsunuz. Aynı zamanda iki üzeri x bire eşitse bir sayının kuvveti, yani ikinin kuvveti bire eşitse o zaman x'in sıfır olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Demek ki çözüm kümesi bir ve sıfırmış. sıfır niye olmuyor peki? Burada boş küme var, iki var, eksi bir var, eksi iki var. Bir yerde mi hata yaptık biz? Şunu a kare eksi a eksi iki dedik. Eksi ikiye bir dedik, çarptık. Eksi iki a oldu. Artı bir oldu. Eksi a tamam. A buradan iki veya ha, a buradan eksi bir çıkıyor. Ee, şurayı yanlış yazmışım değerli arkadaşlar. Orayı düzelteyim ben. Orayı şöyle düzeltelim. Şu fazla oldu herhalde boyut. Fazla sildik. Şöyle yapalım. Şurayı siliyorum. Silgiyi göremediğim için a buradan eksi bir olur. Dolayısıyla a iki ise iki üzeri x ikiye eşit olacak veya iki üzeri x eksi bire eşit olacak. Yani ikinin herhangi bir kuvvetin eksi bire eşit olması gibi bir durum yok arkadaşlar. Buradan çözüm gelmez o yüzden. Yani ikinin herhangi bir kuvveti eksi bire maalesef eşit olmaz. Dolayısıyla iki üzeri x ikiye eşitse de x buradan bir çıkar. Çözüm kümem sadece bir olmuş olur.
Şimdi Ö S Y M'de bir tane çıkmış soru var. Bu Aydın Yayınları telif hakkını aldığı için değerli arkadaşlar. Ben de zaten Aydın Yayınları'ndan çözüyorum. iki bin yirmi üç A Y T'de çıkmış. Bakalım. Ahmet amca kenar uzunlukları x artı yirmi ve iki x artı otuz metre olan dikdörtgen biçimindeki tarlasının bir kenarına uzunluğu x metre olan kare biçimindeki e, kısmında şekildeki gibi ayçiçeği yetiştirmiştir diyor. Tarlanın geriye kalan kısmının alanı bin dört yüz metrekare olduğuna göre tarlanın tamamının çevresini sormuş bize. Şimdi o zaman şu ayçiçek x'e x bir kare oluşturuyor. Tarlanın geriye kalan kısmının alanı bin dört yüz metrekare. He, neyse o zaman şöyle yapalım. Şunu biraz şöyle alayım ben. Burada çünkü işlem yapacağım bayağı. Şimdi bu geriye kalan alanı biz aslında şöyle buluruz değerli arkadaşlar. Şu dikdörtgenin alanını bulalım. Dikdörtgenin alanını bulalım. Dikdörtgen alanında nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenardı. Yani x artı yirmi ile gençler x artı iki x artı otuz orası. Şurası iki x artı otuz gördüğünüz gibi. iki x artı otuzu çarparsam ben e, bu dikdörtgen alan olmuş olur. Ve bundan ayçiçek diktiği kısmı çıkartmam lazım. Çünkü geriye kalan kısmını demiş bize. Öyle mi diyor? Evet. Tarlanın geriye kalan kısmı demiş. Demek ki ayçiçek dikili olan kısmı çıkaracağım. Şimdi baktığım zaman ayçiçek dikili olan kısım da değerli gençler baktığımızda e, şurası x olduğu için burası da x'tir. Aynı şekilde burası da x'miş zaten. X karelik bir alan olur burası. Şimdi bu işlemi yaptığımda bu sonuç aslında bin dört yüze eşitmiş. Şimdi bunu çözmeye çalışalım. Burada e, şurayı diğer tarafa dağıttığım zaman iki x kare gelir. X ile otuzu çarparsam artı otuz x, yirmi ile iki x'i çarparsam artı kırk x, aynı şekilde yirmi ile otuzu çarparsam artı altı yüz eksi x kare olur. Bunun da sonucu bin dört yüze eşitmiş zaten. iki x kareden x kare çıkarırsanız burada x kare kalır. otuz x ile kırk x'i toplarsanız burada yetmiş x olur. Geriye şurada altı yüz var arkadaşlar. Artı altı yüz. İşte bu da bin dört yüze eşit olacak. bin dört yüzün sol tarafa atalım. Burada sonuçta ikinci dereceden bir denklem oluşuyor. X kare artı yetmiş x eksi bin dört yüzden altı yüz çıkartırsak sekiz yüz olur. Burada biz çarpanla ayırırsak ayrılabiliyor mu acaba? Bakalım. Şimdi buna x x dersek sekiz yüzü ne diyebiliriz? yüz altmış çarpı elli diyebiliriz. yüz altmış çarpı elli. Şey beş, yüz altmış çarpı beş diyebiliriz. Onun dışında yirmi çarpı nedir? yirmiye bölsek bunu kaç yapar? kırk olur. yirmiye kırk olur. Ee, şu sekiz yüzü biz en iyisi çarpanına ayıralım. Şöyle ayıralım. İşte iki dersek burası arkadaşlar dört yüz. iki dersek iki yüz. iki dersek yüz. Ee, dörde bölsek evet yirmi beş çarpı şey de geliyor burada. Mesela ikiye bölsen şurası kaç yapıyor? elli. Tekrar ikiye böl yirmi beş. Şurası kaç yapıyor? iki kere iki dört. dört kere iki ikinin beşinci otuz iki. yirmi beş çarpı otuz iki oluyormuş. Ama toplamları yetmiş yapmıyor. Sonra tekrar beşe bölelim. beş kalır. beşe bölelim bir. Yani aslında bu iki üzeri beş çarpı beşin karesiymiş. O zaman nasıl yapsak? Toplamları yetmiş olacak şekilde. iki üzeri üç sekiz. sekiz kere beş kırk. ikinin karesi dört. yirmi. kırka yirmi olmuyor. Burası olmaz. Şuradan oluşturmaya çalışalım. Bakın bunu çarpanlarına ayırdık. Sonra başka ne diyebiliriz? on çarpı evet on çarpı sekiz. Yani direkt aslında direkt bakınca görmek gerekiyormuş. on çarpı seksen diye. İlk bakışta soru çözerken göremedim. Yani şurası o zaman on çarpı seksen diyelim. seksen çarpı on. Ee, şuraya biz eksi dersek sağlıyor herhalde. Burası x'e x dersek arkadaşlar. Çarptığımızda burası eksi on x. Çarparsak artı seksen x. Dolayısıyla toplarsak yetmiş x'i vermiş oluyor. Demek ki bu ifadenin çarpanının ayrılmış hali x artı seksen çarpı x eksi on. Dolayısıyla bu sonuç sıfıra eşit. Ve baktığımız zaman gençler ya şurası sıfırdır ya şurası sıfırdır. X eşittir eksi seksen gelir buradan ya da x buradan on olarak çıkar. Şimdi x uzunluğu negatif olamayacağı için ben burada eksi seksen alamam. Uzunluk çünkü negatif olamaz. Demek ki x onmuş. O zaman bizden bunun çevresini istiyor gençler. Dolayısıyla biz şurayı sildiğimizde geri kalan işlemi yapalım. X'i on bulmuştuk. X on yerine koyduğumda şurası on oluyor. Bakın burası kırk oluyor. Demek ki bunun bir şu uzunluğu elli birimmiş. X yerine on koyduğumuzda burası otuz birimmiş değerli arkadaşlar. Dolayısıyla otuz elli yüz seksen yapar iki katı. Yani şurası seksen ise burası da seksendir. Topladığınız zaman yüz altmış yapması lazım. Güzel çıkmış bir soru iki bin yirmi üçte. Devam edelim.
Arka sayfada da şöyle sorular var yine. Denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesini sormuş bize. Yine muhtemelen şimdi cevaplara bakınca değerli arkadaşlar burada muhtemelen deltası bunun sıfırdan küçük. O zaman şöyle yapalım yine. Delta eşittir b kare eksi dört a c'den. Buradan gitmeye çalışalım. Deltası bunun b'si bir olduğu için birin karesi, hatta şöyle tekrar birin karesi eksi dört çarpı x karenin katsayısı bir çarpı c'si de bir. Dolayısıyla delta buradan bir eksi dörtten eksi üç gelir. Evet, bir eksi dörtten eksi üç gelir. Delta sıfırdan küçük oldu. O zaman gerçel sayılarda diyor. Bakın bunun karmaşık sayılarda çözümü vardır ama gerçel sayılarda yoktur değerli arkadaşlar. O yüzden çözüm kümesi boş küme olur. Denkleminin iki eşit gerçel kökün olabilmesi için, iki eşit gerçel kökün olabilmesi için ne yapıyorduk biz? Deltamız o zaman sıfır olmalı arkadaşlar. Delta sıfır olmalı. Peki şimdi bunun deltasını bulalım. Delta b kare yani dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı c'si iki m. Bunun sıfıra eşit olması gerekiyor. Burayı şimdi biz çözdüğümüz zaman dördün karesi on altı yapar. Eksi dört ile iki m'i çarparsanız eksi sekiz m yapar. Bu da sıfıra eşitse sekiz m eşittir on altıdan m buradan iki olarak çıkacak değerli arkadaşlar. Denklemin iki farklı gerçel kökü olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük pozitif tam sayı nedir demiş bize burada. İki farklı gerçel kökü varsa o zaman delta'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor biliyorsunuz. İki farklı reel kök için. Deltası da burada eksi a'nın karesi eksi dört çarpı bir çarpı altı büyük sıfır olmalı. Yani a kare eksi yirmi dört. Eksi yirmi dördü karşıya atarsak a kare yirmi dörtten büyük olması gerekiyor değerli arkadaşlar. O zaman a karenin de yirmi dörtten küçük olma, şey büyük olması için a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri ne olur? A en küçük beş olur. Çünkü beşin karesi yirmi beş yapar. yirmi dörtten büyük olmuş olur. Denkleminin gerçel kökü olmadığına göre a yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılabilir demiş. Denk, denklemin gerçel kökü yoksa ne olacaktı arkadaşlar? Delta sıfırdan küçük olmak zorundaydı. Yani deltası buradan b kare yani eksi dördün karesi eksi dört çarpı a çarpı c'si de iki. Bunun sıfırdan küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla on altı eksi sekiz a küçük sıfır olacak. on altı küçük sekiz a'dan a da buradan büyük iki olur. Her tarafı sekize bölersek. A ikiden küçükse a yerine aşağı pardon a ikiden büyükse hangisi yazılabilir diyor. Bakın eksi iki, eksi bir, bir. Burası bir buçuk oluyor. iki buçuk yazılabilir ama. Çünkü a ikiden büyükse değerli arkadaşlar beş bölü iki yazılabilir. Şimdi denkleminin karmaşık sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli gençler, henüz karmaşık sayıyı anlatmadığım için bunları ben bir sonraki kısma bırakayım. Çünkü yine karmaşık sayılarla ilgili kısa bir konu videosu çekeceğim. Hatta onu çektikten sonra peşine işte soruların çözümlerini eklerim. Bunu öyle yapalım. Şuraya bakalım Ö S Y M'de çıkmış olan soruya. A artı B'yi sormuş. Şunu bir çözmeye çalışalım. Bakalım burada ne varmış. A, B pozitif gerçel sayılar olmak üzere denklemin kökleri A ve B'dir demiş. Şimdi arkadaşlar kökler toplamı ve kökler çarpımından bahsetmiştik. Yani x bir artı x iki neye eşitti? Eksi B bölü A'ydı. Yani şu denkleme göre. Y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde genel bir denklem diyorduk ya. Buna göre eksi b bölü a'ydı. Dolayısıyla bakalım şimdi x'in katsayısı eksi beş b'ymiş burada. Eksi eksi yani kökler toplamı eksi eksi beş b bölü a. X karenin katsayısı da iki a. Bu olur. Yani buradan ne geliyor? beş b bölü iki a gelir. Ve kökler toplamını zaten a ve olarak a ve b olarak vermiş ya bize. O yüzden biz direkt kökleri x bir ve x iki yerine a artı b diye yazalım. Yani a artı b arkadaşlar beş b bölü iki a'ymış. Bu şimdi böyle dursun. Sonra bir de kökler çarpımına bakalım. Onu da kırmızıyla yazalım. Kökler çarpımında a çarpı b'dir bu denkleme göre. Şunların çarpımıdır. O da c bölü a'ydı şu denkleme göre. Yani c'nin olduğu yerde, sabit kısmının olduğu yerde sekiz b var. X karenin katsayısı da iki a'ydı. Dolayısıyla buraya bakalım. Şimdi şu b'ler sadeleşir arkadaşlar. Bu iki a'yı da karşıya atarsak iki a kare sekize eşit olacak. A kare dört olur. A da buradan iki veya A buradan eksi iki olur. Bize pozitif gerçel sayı demiş. Şu ilk cümle önemli. O yüzden eksi ikiyi alamam. A demek ki ikiymiş değerli gençler. A iki ise o zaman bunu getirip yerine koyduğumuzda şurada iki artı B eşittir beş B bölü dörtten. Şu dördü karşıya atalım. sekiz, hatta şöyle yazalım bunu. Şurayı silip buraya yazabilirim arkadaşlar artık. Şurayı silebilirim. Şu dördü karşıya atarsak sekiz artı dört B eşittir beş B'den B buradan sekiz, sekiz olarak çıkar. Demek ki A iki B de sekizmiş. A artı B toplamı da on oluyor herhalde. Evet gençler. Ee, bunu da evet cevabı Ceyhan'mış zaten, öyle vermiş bize. Şimdi dediğim gibi bu ilk testin çözümleri bu şekilde. Bu testin karmaşık sayılarını karmaşık sayısına konusuna gelince çözeceğim. Yine bu kitaptaki ikinci, üçüncü ve işte kaç tane test varsa onları da çözüp yine ekleyeceğim değerli arkadaşlar. Mutlaka takipte kalın. Zaten soru tipleri bunlar yani. Bunlardan farklı sorular çıkmıyor. Ö S Y M'de veya başka bir yerde. Dolayısıyla siz de işte hangi kaynaktan çalış, çalışıyorsanız oradan çözüm yapabilirsiniz. Ki ben Aydın Yayınları'nı zaten Öneriyorum hep çünkü e, güzel bir kaynak. Fasikülleri de gayet güzel. E, tavsiye ederim.